Başkanım, yapmış olduğumuz araştırmaların ve analizlerin tüm sonuçları bu dosyadadır. Bu dosyayı size arz etmek istiyorum. Gereğini bilgilerinize sunarım.
Ya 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 ya. Gölgenin melekleri karanlıkta ışığı takip et, takip etmek hiç bu kadar zor olmamalı. Türk ve dünya tarihini şekillendiren biri gereksinimsin. Dünya barışına hizmet eden gücün ismisin. İnsanlık seninle gülüyor, seninle huzuru buluyor. İyi ki varsın gölge, sen şot yaşa, sen şot yaşa. Gölgenin melek öyle kay yok da işi yutuyu tak ek ve çeç butalar zoğuştu kötü Secinde barin seçiler günün geride eksenisi bin yağlar şıra el ismet eden ismisin İnsan yüksemeni veriyor Sevimli usuyudumu yecemar sen cen cen ce sen çok yaşa, sen çok yaş yaşa.
Gölge T V Medya Lobisi Türk Haber Merkezimizden iyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz. Sıkı durun, yıldızlarla dolu bir yapım geliyor. Dünya genelinde dikkat çeken prodüksiyonlar arasında yer alacak olan Gölgenin Melekleri, Türkiye ve Almanya dahil birçok ülkede yayını bulunan Gölge T V Medya Kanal tarafından izleyicilere sunulacak. Bu muazzam yapım beş yıldızlı bir değerlendirme almayı hedefliyor. İzleyicilere bu önemli gelişmelerin yanı sıra filmin oluşturulması süreci hakkında bilgiler verecek olan yapımı senaristliğini yapan Yavuz Savranlar, yapımı yönetmenliğini
Bir çare bulmamız lazım.
Oldu. Tarih tekerrürden ibaret derler ya beyefendi.
Aynen.
Yani bunu yaşadım şu anda. on beş sene öncesini yaşıyorum aynı şekilde.
Ben çok büyük hayal kırıklığına uğradım.
Neyse, hakkımızda hayırlısı. Bakalım ne olacak.
Hayırlısı, evet.
İnşallah bu işin yolu güzel bir yere çıkar.
Şiar Bey, Gamze Hanım geldi.
Al kızım içeriye.
Gamze Hanım buyurun.
Oo Gamze Hanım, sizi buralarda görmek ne güzel.
Benim için öyle değil.
Hayırdır, ne oldu yine?
Ben hala alacağımı alamadım daha.
Nasıl oldu? Ödeme yapılmadı mı size hala?
Hala ödeme yapılmadı. Uzun zamandır çekimlere gelmiştim zaten.
Evet biliyorum. İyi de bir oyuncumuzsunuz.
Neden ödenme yapılmadı?
Olmalı bu işte. Ben Elif Hanım'a bu konuda talimat vereceğim. Çoğu arkadaşımızın ödemeleri yapıldı. Bankadaki gecikmelerden dolayı bazı aksiliklerimiz olmadı değil. Ama ödemeleri yaptık. Sizin ödeme yapılmış olması lazım.
Daha önce de bu hikayeleri dinlemiştim. Lütfen bir an önce ödenmesini istiyorum.
Nasıl yani? Nasıl böyle bir hikaye dinlediniz? İlk defa bu konu üzerine konuşuyoruz.
Daha, daha önce de gelmiştim ben.
Ben mi konuştum sizinle?
Evet.
Zannetmiyorum benimle konuştuğunuzu.
Evet, evet, evet yönetmenim, sizdiniz.
Emin misiniz? Benim ortağımla görüşmüş olmalısınız.
Unutmuş olamalısınız.
Ben yanlış hatırlıyorsunuz. Benim ortağımla görüşmüş olmalısınız.
Her neyse benim paramı lütfen bir an önce ödeyin.
Anlaştık. Yani kabul ediyorsunuz. Şimdi ben sizinle ilk defa bu konu üzerine görüşüyorum. Bir, ödeme konusunda bir sıkıntı varsa bu konuda çözülür. Sabırlı olun ama sakinlik, bu konu çözülür. Çözülmez bir şey yok. Bu sanat dünyasında, dizi dünyasında olan şeyler yani.
Ay, yetti artık ya, tamam. Yetti, yetti, tamam. Uzatmayalım.
Evet.
Ödenmesini istiyorum ben hemen.
Tamam e, Gamze Hanım, ben gerekli talimatı e, sekreteryamıza ileteceğim. Gerekli ödemeleriniz yapılacak.
Şimdilik, şimdilik hoşça kalın.
Buyurun efendim şimdi.
Şiar Bey, Tuncay'ın babası Ali Bey geldi.
Al kızım içeri, gelsin.
Tamam. Ali Bey buyurun.
Evet, patron merhaba.
Oo Ali Bey hoş geldiniz. Buyurun, benden arzunuz isteğiniz nedir?
<laughs> Merhaba patron, kolay gelsin.
Merhaba. Estağfurullah. Biz oğlumuzun patronuyuz. Siz bizim acizane dostumuzsunuz artık.
Ben Tuncay Can'ın babasıyım.
Biliyorum efendim. Buyurun.
Oğlumun burada biraz alacağı varmış.
Evet.
Onu mümkünse almaya geldim.
Evet.
Ee, ajansınızda bir sorun mu var?
Aslında sorun derken hani bu iş sorun kelimesi biraz göreceli bir e, kullanım. Aslında bir sorun yok.
Şiar Bey, Koray Bey geldi. Bir isteği varmış.
Al kızım içeri gelsin.
Buyurun Koray Bey.
Benim herhangi bir isteğim falan kalmadı ya. Bu nasıl bir şirket ya? Siz sanat mı yapıyorsunuz, palyaçoluk mu yapıyorsunuz? Hiçbir şey belli değil ya. İstemiyorum şirketinizi falan. Başvurumu da geri çekiyorum.
Al oğlum içeri. Al oğlum içeri.
Tamam, gelmesine gerek.
Şiar Bey, alacağımı almaya geldim. Almadan gitmem.
Yani almadan gidersen ne oluyor?
Bu iş size sıkıntı olur. Başınız belaya girer.
Ne demek istiyorsun lan?
Bu işler çok pahalıya patlar.
Allah şunu dışarı.
Edebinle konuşacaksan buyur konuşalım.
Ya, ya paramı vereceksiniz ya da siz bu konuda sıkıntıya girersiniz.
Devam et. Bana bu tehditler sökmez. Sen mafya mısın lan? Benden büyük mafya var mı oğlum? Ben koca sektörü ben yönetiyorum lan.
Nasıl al?
Dizi, sinema dünyası benden sorulur. Sen neden bahsediyorsun? Etinle, cürmünle.
Onu bunu bilmem. Paramı ben isterim.
Kes.
Ben paramı isterim.
Alacaksın paranı. Herkes gibi sen de alacaksın. Senin gibi kaç kişi daha parasını alamadı? Sorun oldu. Ödeyemedik. Zar zor yapın bana da ödemedi. Ben de sana ödeyemedim. Bekleyeceksin sıranı.
Vereceksiniz paramı.
Alacaksın aslanım. Al şunu dışarıya, çok konuştu. Sekreterye notunu bırak. Ödemen yapılacak kısa zamanda.
Şiar Bey, bu iş burada bitmedi. Bunu bilesiniz.
Kes lan, yürü.
Bekliyor. Talimatınızı bekliyoruz.
Atacan, toplantıyla ilgili senin planların nedir?
Başkanım, toplantı alanında tüm tedbirler alınmıştır. Emirlerinizi bekliyoruz.
Değerli üstadlar, bugün toplumun temel yapı taşlarını tehdit eden unsurları irdelemek için buradayız.
Sayın Başkanım, artan uyuşturucu kullanımının ardındaki gerçekleri araştırdığımızda gençlerin sosyal medyada görüntülerinden fazlasıyla etkilendiklerini görmekteyiz.
Başkanım, bu durumda sosyal medyanın daha çok süzgeçten geçirilmesini görüşlerinize sunuyorum.
Sayın Başkanım, hareketli durumlar zirve yapmış durumda. Bu duruma sebep yanlış beslenme ve kimyasallar.
De.
Çocuklarımızın ruh sağlığı tehlikede.
Sayın bürokratlar, değerli misafirler, kıymetli katılımcılar. Bugün burada milletim adına dünya ile olan işbirliğimizi daha da güçlendirmek, uluslararası ilişkilerimizi pekiştirmek ve gelecek adına barış dolu bir dünya tesis edebilmek için toplanmış bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak siyasetin temel taşlarını oluşturduğumuz bu günlerde hepimizin üzerine düşen sorumluluğun farkındayız. Güçlü ve bağımsız bir dış politika anlayışı ile hareket eden Türkiye, tarihsel terimliliği ve coğrafi konumu itibariyle önemli bir stratejiye sahiptir. Bu bağlamda bizler dostluk ilişkilerimizi geliştirmeyi, bölgesel
Merhaba Çiçek.
Hmm, anlıyorum Alçiçek. Ben bizi bu kadar güvenilir bulmamızı mahkemece anlatmaktan bahsediyorum. Aslında galiba bunu bize sorgulamak zaman kaybettirir. Ben de sen de aynı güven içerisinde birlikte çalışmalıyız. Doğrusu budur Alçiçek.
Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki bir çocuk babası yazdığı mektubu anlamasın. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın? Ee, yani bunların ortaya çıkması lazım. Bu millete atasını unutturdular. Bu millete tarihi unutturdular. Bu milleti öyle bir hale soktular ki hangi ülkede var? Bir çocuk babasının yazdığı mektubu anlamasın mı? Hangi ülkede var? Hangi ülkede var ki dedesinin mezar taşını anlamasın? Yani bunların ortaya çıkması lazım.
Düşmanın önemli bir toplantısı var. Hedefiniz yeni planlarını öğrenmek ve operasyon başlatmak. Risk her zaman vardır. Ama bu sefer başarıya ulaşmalıyız. Herkes görevini biliyor mu? Düşmanın önemli bir toplantısı var. Hedefiniz yeni planlarını öğrenmek ve operasyon başlatmak. Risk her zaman vardır. Ama bu sefer başarıya ulaşmalıyız. Herkes görevini biliyor mu?
Patron, son teslimatımız geciktirildi. Buna nasıl bir cevap verelim? Patron, her zaman Vurgun abimin yanındayım. Onun gölgesiyim. O nerede, ben de orada. Patron, son teslimatımız geciktirildi. Buna nasıl bir cevap verelim? Patron, her zaman Vurgun abimin yanındayım. Onun gölgesiyim. O nerede?
Karanlık bir ormanın derinliklerinde, ay ışığının süzüldüğü bir alan. Gece yıldızlarla dolu ama geçmişe dair izler taşıyan bir dünyanın kapılarını aralıyoruz. Bir yandan doğanın huzurunu hissederken, diğer yandan geleceğe dair belirsizlikler. Bir genç uykusuz gecelerin birinde derin bir uykudayken tuhaf bir rüya görür. Rüyasına mavi bir kurt ona doğru gelir. Gözlerinin derinliklerinde kadim bir bilgelik barındırır. Kurt ona şöyle der.
Gizli kalmış tarih yeniden gün yüzüne çıkacak. Güç nereden geldiğini unuttuğunda gölgeler ortaya çıkacak. Bu mesaj Bilge Kağan'ın tarihinde de önemli bir yer tutmuştur. Rüyasında gördüğü bu kurt Göktürklerin gücünün sembolü haline gelmiştir.
Türkiye'nin sinema ve dizi dünyasında yeni milli senaryosu Gölgenin Meleklerine Ankara'dan katılan ilk sporcu gencimiz Şevval Hancı. Şevval Hancı iki bin on sekiz yılında boksla tanışmış. Antrenörünün de yeteneğini fark etmesi üzerine iki bin on dokuz yılında maçlara çıkmaya başlamış. İlk olarak bölge şampiyonluklarına katılarak çeşitli dereceler elde etmiş ve ardından da iki bin yirmi yılında ilk kez katıldığı Türkiye Şampiyonası'nda şampiyonluk elde etmiş. Ve başarılarını da devamında ilerletmek için çalışmalarını sürdürmeye devam etmiş. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında Türkiye Şampiyonalarında derece alan, iki bin yirmi dört yılında sezonu liseler arası Türkiye Şampiyonu olarak kapatan, şimdi ise iki bin yirmi beş yılına madalyalarıyla yenilerini eklemek için çalışmalarına devam eden Şevval Hancı, Gölgenin Melekleri takımının ilk sporcu oyuncularından. Kendisine başarılar diliyoruz.
Gel. Bak Mahir, şimdi bırakalım bu sözleri de konuya gel hadi. Görüyorsun ki önemli işler kovalıyoruz burada. Devletimizin her dakikası kıymetli. Boşa harcayacak tek bir dakikamız bile yok biliyorsun. Bak Mahir, kararsızlık bir savcı için kabul edilemez. Her verilen ifade seni gerçeğe yaklaştıracak. Her zaman bir ipucu vardır. Meselenin özüne inmeye çalış. İncele, analiz et, gerekir ise başka deliller ile desteklemeye çalış. Unutma, adalet her şeyin önündedir. İyi. Ancak unutmamalısın. Bilgili olmak her zaman yeterli değildir. Cesaret de gerek. Tavsiyelerime kulak asarsan sorun yok. Seni izlemek bana da keyif verir. Hadi şimdi işine dön. Ben de yarım kalan işimi tamamlayayım.
Körük olmak bir şey değil, kömür olmak. Kömür içinde demir olmak var ya, işte o koyar adamı. Çekiç olmak bir şey değil, örs olmak da. Örsle çekiç arasında demir olmak var ya, işte o koyar adamı. Az olmak bir şey değil, diş olmak da. İki diş arasında sakız olmak var ya, işte o koyar adamı. Göz olmak bir şey değil, kaş olmak da. Kaşla göz arasında sürme olmak var ya, işte o koyar adamı. İğne olmak bir şey değil, iplik olmak da. Yaralı bir yüreğe yama olmak var ya, işte, işte o koyar adamı, o koyar.
Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan veçhule, yuyanlara selam olsun, selam olsun.
It's okay. Bir tane de romantik şiir var. Sesin hiç değişmemiş, fiziğin aynı, yüreğin incitilmiş, gönlün yaralı.
Sala verile kastımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun, selam olsun.
Eski dostu insan hiç hatırlamaz mı? Halini, hatrını sormaya geldim.
Aşık olduk hakkı seve, hak derdine kıla deva, bizim için hayır dua kılanlara selam olsun, selam olsun.
Zorla elde edilen fayda getirmez. Getirse de sonsuza dek götürmez. Bir aşk insanı yıkıp bitirmez. Sana gönül dostu olmaya geldim.
Derviş Yunus söyler sözü, Mirze Muhammed'tir konuşur özü, yaş dolmuştur iki gözü, bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun, selam olsun, bilenlere selam olsun, selam olsun, hepinize selam olsun.
Platonik aşkımı söyleyemedim. Otuz yedi yıldır baş edemedim. Dondurdum ama taş edemedim. Her şeyi ben göze alıp da geldim. Ben seni her yerde aradım, sordum. Kalbimin üstüne bir kilit vurdum. Takatim tükendi, bittim, yoruldum. Yorgunluk kahvesi içmeye geldim. Her yaş bir güzeldir, üzülüp durma. Gönlünü kapatıp kilidi vurma. Kalan günlerini boşa savurma. Kalbinin içine girmeye geldim. Kalbinin içine girmeye geldim. Teşekkür ederim dostlar. İyi akşamlar. Körük olmak bir şey değil. Kömür olmak da. Kömür içinde demir olmak var ya, işte o koyar adamı. Çekiç olmak bir şey değil, örs olmak da. Örsle çekiç arasında demir olmak var ya, işte o koyar adamı. Ağız olmak bir şey değil, diş olmak da. İki diş arasında sakız olmak var ya, işte o koyar adama. Göz olmak bir şey değil, kaş olmak da. Kaşla göz arasında sürme olmak var ya, işte o koyar adama. İğne olmak bir şey değil, iplik olmak da. Yaralı bir yüreğe yama olmak var ya, işte, işte o koyar adama, o koyar. It's okay.
Oyunun gizemli bölgelerinden birinde Zoran aşireti lideri Zoran Ağa, köyün sakinlerinden Çelebi'yi köy meclisine çağırtır.
Çağırdın geldim ağam. Emrin başım üstüne.
Otur aslan parçası. Hele bakalım diyeceklerim var sana. Köy meclisini topladık. Komutanın istekleri var bizden. Bilirsen, son günlerde örgütün saldırılarından köyümüzde bunaldı, ahali de bunaldı. Komutanın istekleri şu. Bizim içimizden aslan parçası bir cengaveri örgüt içine yerleştireceğiz. Talepleri bu. Biz de seni seçtik. Bilirim. Çok kalın kafalısın, inatçısın. Aynı zamanda da çok sessiz bir kimliksin. Kimliğin açık olsa bile konuşmazsın, biliriz. Ola ki açık oldun, yapacağın şey şu. Kendine sıktırmak. Canını kendin almayacaksın. Tahrik edeceksin karşı tarafı. Kendine sıktıracaksın, şehitlik mertebesine ereceksin. Anlaşıldı?
Anlaşıldı ağam.
Tamam öyleyse, aslan parçası. Can sağlığı. Şimdi gidebilirsen. Sonra yine çağıracağım seni. Köy meclisine bu konu tamamdır diyeceğim. Sonra seni köy meclisiyle beraber tekrar çağıracağım. Tamamdır. Çelebi, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ağam.
Tamamdır Çelebi. Şimdi gidebilirsen.